Arkadaşlar merhaba.
Bugün sizlerle beraber Squad Buster oynayacağız.
Nasıl oynayacağız?
Sus sus oğlum sus. Oh, bu ne? Ne biçim bağırma lan? Birazcık ses yapalım. Ee, çünkü bir tane daha video çekmiştik. Bu olm... Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bugün Arkan bayağı heyecanlı. O zaman Arkan tekrar. Bu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Arkan Squad Busters oyun <laughs> oynuyor arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ilk önce size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, e,
What?
arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ee, şimdi ben oyna, YouTube oynatma listesinde, yani playlist, arkadaşlar <laughs> ben YouTube oynatma listesinde
Küçük bir şey vardı.
bak Arkan'ın Squad Busters videolarını koyacağım. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Kardeşim Arkan kim diyeceksiniz? Kim?
What?
What? <laughs> Tamam arkadaşlar, yeter yeter.
What?
Tamam. Arkan hadi oyna bakalım.
Oynak işte.
Aa, sandık parasını almamız lazım. Heh, bir tane sandık al. Evet, sandık bileti. Aa!
Ow. What?
Ya arkadaş.
What? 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 What?
Oyna Arkan oyna.
Ne bırak?
Hadi. Arkadaşlar bugün biz
Tabii.
aşırı heyecanlıyız. Ee, Arkan bağırarak konuş çünkü belki ne videoda sesimiz gelmez, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Arkan hadi hopla.
What? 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 What?
Ya Allah'ım ya.
What?
Evet arkadaşlar, lan bu öldü. Heh. Tamam. Elmas, yes. Elmas aldık. Geç şuraya. Al lan oğlum lan. Sandıklarda şunu al bari. Gidip oyuncularını yükseltsene.
What?
Bak.
Ya sen de ördek mi oldun oğlum?
<laughs> Gerçek oyun kastı.
Ben biz e, Brawl Stars'ta oynuyorduk. Ama Brawl Stars hani ne, ben bayağı seviyorduk, biz efsanevi karakterler açmıştık Arkan'la beraber. Arkan efs efsanevi ne, Amber almıştı, ben Surge almıştım falan. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, ben hani Berry'nin Berry karakteri, destansı karakterinin geldiği bir güncelleme vardı. O güncelleme geldikten sonra biz oyunu güncelleştirdik. Güncelledik yani. Sonra da ne, artık bize almıyordu.
Bak.
Lan bir sus.
<laughs>
Artık bize bir
Two thousand years later.
artık ne bizi oyunu almıyordu Brawl Stars. Hani bizi oyundan atıyordu veya dükkana girince bizi oyunda sürekli atıyordu. O yüzden biz de sildik. Bu kadar, doğru.
Bu kadar da basit.
<laughs> Evet, Arkan şu an oynuyor.
Oğlum oyun kasıyor. Ne olur ne biçim.
Elini şuradan çek, tamam mı? Şöyle falan buradan ses gelmesi lazım. Bak şu yukarıdan. Şuradan ses geliyor. O yüzden orayı kapatma. Ses gelsin. Hadi ben sen videonu bir çek. Oğlum konuşsana ya.
Evet arkadaşlar. İlerliyor.
Sürekli konuşsan zaten hep video çekmek isterdin. Ha? Video çekiyorsun. Çekmene izin verdim. Sonra sen hiçbir şey söylemiyorsun.
Tamam bu. Run hareket. Run. Orada bir tane.
Ya nereye gidiyorsun?
Her.
Duvarla mı savaşıyorsun?
<laughs>
Allah Allah. Bir sus be.
Tekrar ördeke dönüşeyim mi? <laughs> Tekrar ördeke dönüşeyim mi?
Arkan şu robotları öldürsen o dokuzuncusun. Aa, şey geldi. Ne, maden açıldı. Çabuk çabuk maden açıldı.
Çok.
Çabuk çabuk maden açıldı.
Tamam.
Oha mis gibi abi arkadaşlar ya.
Beni rahat
İnşallah ses geliyordur.
beni rahatsız etmeyin. Seni
Oyna oyna oyna.
oynuyor. Oh, meş gibi. Vallahi ya. Meş gibi oldu abi. Ne biçim adamdır bu.
O.
Oho, adam dokuzuncudan dördüncü oldu. Hadi çabuk arkandan bitiyor canın. Canın bitiyor karakterlerinin. Çabuk çabuk arkandan. Lan adamlar süpürdü. Ha, bir tane daha elmas alırsan yüz elmas olursun. Hadi al. Aldın mı?
Ardım. Ar
Aldın mı?
Ardım.
Mı?
Ardım.
Hani almıştın lan? Şaka yaptım. Hadi oyna. Aferin sana. O zaman.
Two thousand years later.
Tamam yeter. <laughs>
Çok bağırdın. Ben yeri... Ay bir tane es...
Aa.
Espri yapayım mı?
Ne?
Espri yapayım mı?
Hayır ya.
Es...
Tamam yap.
Bir adam pencere gök
Söyle.
bir adam evin üstüne çıkmış, aşağıya atlamış ama ölmemiş.
Neden?
Ee, e,
Ee,
e,
Two thousand years later.
ben sana bir şey söyleyeyim bir de.
hayır ben sana. Biliyor musun neden?
Neden?
Çünkü ismi Yaşammış.
<laughs> Ya arkadaşlar ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki bir adam e, öyle alt böyle evinin üstüne çıkmış. Sonra atlamış böyle at, apartmanın üstüne çıkmış, atlamış ama ölmemiş. Neden dedim? Çünkü ismi Yaşar'mış. Bayağı komik. <laughs> Hor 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 hor.
It's not funny, Ed.
Tüm mahalle sesini duydu. Al şunu oyna. Oyna hadi.
Ay ay
Evet arkadaşlar.
oynamayacağım.
Neden oynamayacağım?
Bir karakter uçacağım.
Ha, yükseltip boyu yükseltebiliyoruz. Abo.
Çok az kaldı.
Gir bir bakayım. Gir. Arkadaşlar. Sesimiz geliyor mu lan?
What?
Allah! Lan gel lan buraya.
Bak.
Tutacağım seni.
Gel bak, gel bak, gel bak.
Ya Allah al al. Bak. Ben de, beni de iyice kendine benzettin ya.
<laughs>
Allah Allah. Beni de kendisine benzetti ya.
Benim bir özelliğim var canım.
Allah Allah. Aa arkadaş çok ka- az kalmış yeni karakteri.
Evet. Oo.
Maviş. M- Maviş mi?
<laughs>
Aa bu lan çok az kalmış.
Mavisi mavi rendi.
Mavişim maviler.
Dam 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 vak vak vak.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Hadi oğlum görüşmek üzere falan. Like atın falan.
Görüşmek üzere.
He. Hadi kanala.
Eğer kanala abone olursanız
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika Arkan. Ben şöyle facecam'i alayım arkadaşlar. Facecam'le.
Vak
Bir dakika facecam'imi getireyim.
vak.
Lan sen de hep bak diyorsun. Bak'ı nereden öğrendin? <laughs> Evet arkadaşlar. Kardeşimi dinleyin.
Eğer abone olursanız ve bildirimleri açarsanız ve like atarsanız ee, çok çok seviniriz. O zaman başka videolarda görüşürüz.
Cerenimo. Ya Arkancığım. Neden bağırdığını söyleyebilir misin acaba? O zaman arkadaşlar Cerenimo.